Nasıl ki Birinci Dünya Savaşı'ndan sonraki dünya on dokuzuncu yüzyılın dünyasından çok farklı olmuşsa, bin dokuz yüz kırk beşten sonraki dünya da bin dokuz yüz on sekizin dünyasından çok farklı bir yapıya bürünmüştür. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkan milletler arası politika kökünden değişmiştir. Savaştan sonra dünya politikasına iki yeni kuvvet, Birleşik Amerika ve Sovyet Rusya hakim olmuştur. Sovyet Rusya'nın sivrilmesinin önemli bir neticesi, ilk kez milletler arası ilişkilerin içerisine doktrin ve ideoloji unsurlarının girmesidir. Sovyet sistemi, dünya proleter ihtilali gibi komünizmi tüm dünyaya hakim kılmak isteyen bir doktrine dayanacağı için savaştan sonra Sovyet dış politikası tamamıyla bu amaca kilitlenmiş ve bu da milletler arası politikaya doktrin ve ideoloji unsurlarının girmesine neden olmuştur. Komünist düzenin karşısında olan ülkeler, Sovyet Rusya'nın komünizmi bütün dünyaya yayma çabalarına karşı koyunca, milletler arası mücadelenin konusu farklı dünya görüşlerinin çatışması ve hürriyet düzeniyle totaliter komünist düzenin mücadelesi haline gelmiştir. Milletler arası ilişkilerin tarihinde böyle bir durum ilk kez ortaya çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı sonunda Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyet Rusya'nın iki büyük güç olarak ortaya çıkmalarında en büyük rolü şüphesiz ki milletler arası politika arenasında meydana gelen boşluklar oynamıştır. Savaş öncesinde kuvvet dengesinin temel unsurları olan devletler bin dokuz yüz kırk beşin dünyasında artık mevcut değildir. Bunlardan Almanya, İtalya ve Japonya yenilmiş devletlerdir. Fransa ve İngiltere galip devletler olmakla birlikte savaşın bu devletler üzerindeki tahribatı o denli büyüktür ki bunların değil eski yerlerini almaları, milletler arası arenada aktif bir varlık gösterebilmeleri için bile bin dokuz yüz yetmişlerin sonunu beklemeleri gerekecektir. Artık ana hatlarıyla manzara şu şekildedir. Gerek Asya kıtasında gerek Avrupa'da büyük kuvvet boşlukları meydana gelmiştir. Her iki kıtada da artık tek bir kuvvet vardır: Sovyet Rusya. Her ne kadar Birleşik Amerika Haziran bin dokuz yüz kırk dörtten itibaren Avrupa savaş alanlarına yığdığı askeri kuvvetleri henüz geri çekmemişse de savaş sırasında Sovyet Rusya ile yapmış olduğu askeri işbirliği Birleşik Amerika'yı Sovyetlerle olan ilişkilerinde bir takım umut ve hayallere sevk etmiş ve bunun sonucu olarak da Amerika Avrupa'dan çekilerek yeniden kendi kıtasına kapanmaya hazırlanmıştır. Komünizmin evrensel uygulayıcısı olarak ortaya çıkan Sovyet Rusya için bu öyle bir manzaradır ki belki de tarihinin hiçbir döneminde böyle bir fırsat tekrardan eline geçmeyecektir. Bu nedenle savaştan hemen sonra Sovyet Rusya üç ana istikamette faaliyete geçmiştir. Biri Avrupa, ikincisi Orta Doğu, üçüncüsü de Uzak Doğu'dur. Sovyetler savaşın son yılları olan bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beşte Alman işgalinden kurtarmak bahanesiyle askerlerini soktukları Macaristan, Polonya, Çekoslovakya, Bulgaristan ve Romanya'da komünist rejimlerin kurulması için faaliyetlerine hız verirken Uzak Doğu'da Çin'i komünizmin kontrolü altına almak amacıyla harekete geçmişlerdi. Tüm bunlar olurken İran, Türkiye ve Yunanistan üzerinde de çeşitli oyunlara girişerek Basra Körfezi ve Hint Okyanusu'na, diğer yandan da Doğu Akdeniz'e inmek için çaba harcamaya başlamışlardı. Savaştan sonra Amerikan kamuoyunda Amerika'nın tekrar kabuğuna çekilerek Avrupa'dan uzak durması söz konusu edilmişse de Sovyet Rusya'nın komünist emperyalizmine hız vermesi ve bundan doğan gelişmeler Amerika'yı gerçekçi olmayan ümitlere kapılmaktan kısa sürede kurtarmıştır. Savaştan sonraki barış düzeninde Amerika, Sovyetlerle işbirliği yapamayacağını fazla gecikmeden anlamıştır. Komünizmin ortaya çıkardığı evrensel tehlike, Amerika'yı sadece Avrupa gelişmelerinin içine değil, fakat milletler arası ilişkiler düzeninin bütünü içerisine sürüklemiş ve milletler arası politikanın global yapısı içerisinde ve hürriyet düzenin korunmasında sorumluluklar almaya yöneltmiştir. Geleneksel Amerikan dış politikasındaki bu radikal değişmenin başlangıcını da Truman Doktrini teşkil etmiştir. Bu doktrin Amerika'nın komünizme karşı etkili bir politikası olarak şekillenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Truman'ın on iki Mart bin dokuz yüz kırk yedide Sovyetler Birliği'ne ve ideolojisine karşı başlattığını belirttiği bu yeni siyaseti Sovyetler Birliği'nde çok sert eleştirilere sebep olmuştur. Bu da artık Soğuk Savaş'ın başladığının ilanı demektir. Sovyet Rusya'nın Batı ile Soğuk Savaş'a girdiği bu yıllarda Stalin hala etkin bir isimdi ve Doğu Avrupa'da egemenliği sağladı. Ancak bin dokuz yüz elli üç yılında Stalin'in ölümünün ardından Sovyet Rusya iktidar mücadelesine sahne oldu ve mücadeleyi kazanan isim Nikita Kruşçev oldu. Kruşçev, Stalincilikten arınma sürecini başlattı ve daha ılımlı kültürel politikalar izlemeye başladı.
Dış politikada hem sosyalist hem kapitalist ülkelerle ilişkilerin geliştirilmesi için çaba harcayan Kruşçev, konvansiyonel silahları azaltarak nükleer füzeleri geliştirme çabaları nedeniyle Sovyet askeri yetkililerinin sert muhalefetine hedef oldu. Kruşçev, partinin kültürel denetimini gevşetti ve halkın lehine yaşam standartlarını iyileştirmek için çaba harcadı. Ancak onun tutumu değişken ve eğilimi ise tek adam olma yönündeydi. bin dokuz yüz altmış yılında yaşanan U iki krizi ve bin dokuz yüz altmış ikideki Küba füze krizi Kruşçev'in gücünü iyice zayıflattı. bin dokuz yüz altmış dört yılında Kruşçev devlet ve parti başkanlığı görevlerinden alındı. Ardından Leonid Brejnev dönemi başladı. Onun dönemine ise devletin ve politika aygıtının giderek katılaşması ve bürokratikleşmesi damga vurdu.
Или это где мой парень?
bin dokuz yüz altmış altı yılı terör dengesi stratejisinin başladığı yıl oldu ve silahlanma yarışı hızla arttı. Sovyet Rusya ve Birleşik Amerika birbirlerinden geri kalmamak için yarıştılar. Nükleer silahlanmaya ağırlık verilen bu aşırı masraflı silahlanma yarışı Sovyet Rusya'yı giderek büyüyen ekonomik bir buhrana soktu. Doğu ve Batı bloğu devletleri arasındaki silahlanma yarışında bin dokuz yüz yetmişlerde ılımlı bir dönem yaşandı. Sovyet Rusya ve Avrupa devletleri arasında silahlanmayı denetim altına alan bir dizi anlaşma yapıldı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ve bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Amerika ile stratejik silahların sınırlandırılması görüşmeleri gerçekleştirildi. bin dokuz yüz yetmiş beş Helsinki Anlaşmaları Avrupa'da nükleer silahların sınırlandırılması konusuna ayrıldı. Ancak ülkeler arasındaki bu ılımlı hava defalarca ciddi bir şekilde bozuldu. Önce NATO'nun bin dokuz yüz yetmiş yedide füze sistemleri kurma kararıyla bozulma yaşandı. Ardından Sovyet birliklerinin bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Afganistan'a girmesiyle birlikte yeni buz devri olarak adlandırılan bir dönem başladı. Tüm diplomatik temaslar ve anlaşmalar geçici olarak askıya alındı. Amerika Birleşik Devletleri ve Batı Avrupa devletlerinin bir kısmı Moskova Olimpiyat Oyunlarını boykot etti. Buna misilleme olarak Sovyet Rusya ve diğer on dört Doğu Bloğu devleti de bin dokuz yüz seksen dört Los Angeles Olimpiyat Oyunlarına katılmadı. Ancak Çin Halk Cumhuriyeti katıldı. Bu Çin Halk Cumhuriyeti'nin olimpiyat oyunlarına ilk katılışıydı. Brejnev bin dokuz yüz seksen iki yılında öldü ve yerine hem hasta hem yaşlı Yuri Andropov geçti. Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin bu yeni genel sekreteri parti yönetiminde gençlere ağırlık verilmesi taraftarıydı. Bundan dolayı parti üst kademesindeki gençlerden Mikhail Gorbaçov'a özellikle dış politikada önemli görevler vererek bir bakıma kendisinin veliahtı yapmak istemişti. Ancak Andropov on beş ay süren görevini yaptıktan sonra Şubat bin dokuz yüz seksen dörtte öldü ve yerine Gorbaçov değil, yaşlı ve hasta Konstantin Çernenko geçti. Çernenko görevi on üç ay sürdürebildi ve on Mart bin dokuz yüz seksen beş günü öldü. Komünist Partisi Merkez Komitesi'nden elli yaşın altındaki gençlerin etkisiyle genel sekreterliğe Mikhail Gorbaçov getirildi. Şurası gerçektir ki Gorbaçov iktidara geldiği esnada Batı'da hiç kimse bu olayın Sovyetler Birliği için bir dönüm noktası olacağını ve Sovyetler Birliği'nin Komünist Partisi'nin bu genç genel sekreteri zamanında ve onun politikaları nedeniyle dağılıp gideceğini aklına dahi getirmedi.
Который ставит партия, идущая навстречу своему двадцать седьмому съезду.
Gorbaçov iktidarını Komünist Partisi'ne değil halka dayandırmak istiyordu. Bu nedenle partiye egemen olması da çok kolay olmadı. Ancak Gorbaçov zamanla iktidarını iyice pekiştirmekle beraber ve devlet sisteminde yaptığı değişikliklerle Sovyetler Birliği'nde bir ihtilal ve inkılap yaptı. Gorbaçov, Stalin'in bıraktığı Marksist ve komünist sistemi ne Karl Marx'ın ve Engel'in ne Lenin ve Stalin'in düşündüğü bir yere getirmişti. Gorbaçov, Sovyet komünizmini halkın demokrasisine getirdi. Gorbaçov, glasnost yani açıklık politikasıyla önceden kısıtlanan entelektüel kültürü teşvik etti ve Batı ile olan silahsızlanma görüşmelerine yeni bir ivme kazandırdı. Gorbaçov'un bin dokuz yüz seksen beşten sonra başlattığı reformlar, hepsinden önemlisi kültür ve eğitim politikalarının liberalleşmesi, kendi ivmesini kazandı ve giderek Komünist Partisi'nin denetiminden bağımsızlaştı. Özgür seçim ve demokrasi için olduğu kadar Sovyetlerden ayrılan devletlerin özerkliği için de bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksanda Moskova'da ve Sovyetlerden ayrılan devletlerin büyük kentlerinde gösteriler düzenlendi. Asla uzlaşmaya yanaşmayan muhafazakarlar ve milliyetçiler Gorbaçov'a büyük zorluk çıkarttı. Muazzam bir ekonomik sıkıntının yanı sıra devletin gücü de iyice zayıfladı. Sovyet Partisi'ni ve devlet aygıtlarını içine çeken kriz Ağustos bin dokuz yüz doksan birde muhafazakarların darbe girişimiyle sonuçlandı. Gorbaçov tatilde olduğu Kırım'da alıkonuldu. Darbe başarısız olduysa da Gorbaçov Moskova'ya döndüğünde neredeyse yetkisiz kalmış, iktidarı eski silah arkadaşı ve yeni rakibi Boris Yeltsin'e kaptırmıştı. bin dokuz yüz doksan bir yıl sonunda başarısız bu darbe girişiminin ardından Sovyetler Birliği dağıldı ve Gorbaçov'un iktidardan düşmesiyle son buldu.
Sovyetler Birliği sona erdikten birkaç ay sonra eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nden dağılan on bir devlet, şimdiki Rusya ile bir araya gelerek Devlet Başkanı Yeltsin önderliğinde Bağımsız Devletler Topluluğunu oluşturdu. Batı devletlerinden alınan büyük para yardımlarına rağmen bu topluluk ekonomik darboğaz, ayaklanmalar ve acımasız mafya benzeri ekonomik suçlarla karşı karşıya kaldı ve önceki komünistlerin ve sağ kanat milliyetçilerinin siyasi nüfuzu gittikçe arttı. İşte Sovyetler Birliği'nin tarih sayfası böyle kapandı.